İbrahim Tatlıses abi.
Hadi arayalım.
Sesini duyalım.
Alo İbra- İbrahim Bey merhaba.
İbrahim Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim evladım. Sen nasılsın?
İyiyiz efendim, sağ olasın. Ya İbrahim Bey bir şey sormak istiyorum size. Benim sesim güzel de bana bir el atabilir misin?
Ya bir şarkı söyle bakayım, bir dinleyeyim ben seni.
Söyleyeyim efendim. Dam üstünde üneler, dam üstünde üneler. Tombul tombul memeler, tombul tombul memeler. İbrahim Bey sesim güzel mi?
Yani bence söyleme bir daha şarkı.
Mesela Çikita Muz'u söyleyebilirsin.
Söylüyorum.
Dinliyorum.
Çikita muz muz muz, çikita muz muz muz. Onu biliyorum efendim.
Ya böyle bir şarkı mı var ya?
Efendim sizin eskiden vardı öyle bir tane şarkınız.
Ya bu Çikita muz nedir ya?
Efendim bir de Şemmame şarkınız var.
Ya Çikita muzu kim söylüyor? Ben tanımıyorum.
Abi sen miydin az önceki ya? Ben de diyorum abinin sesi hem buradan hem oradan geliyor.
Daha böyle bir yeteneğin var mı?
Maalesef.
Ee, mesela taklit yapabilir misin?
Yani denerim.
Misal rahmetli Kemal Sunal, Şaban taklidi yapabilir misin?
Yapmaya çalışırım.
Yaparsan sana elli lira vereceğim.
Tabii ki. Ramazan. <laughs> Yani elimden gelen bu.
Güzel oldu, bir daha yap. Bak hoşuma gitti bir. Bir daha yap, bir daha yap.
Ramazan.
Kameraya bak. Bak.
Ramazan.
Ha. Bir daha.
Ramazan.
Sadece bu kadar. <laughs> Bu arada e, gerçekten Şaban taklidine bayıldım. Mükemmeldi. Sabit Kanca'yı biliyor musun?
Bilmez miyim Sabit Kanca'yı? Pata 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 pata. Yaparım.
Hadi şöyle kameraya doğru bir yap.
Tabii ki. Pata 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 son.
Ben sana bir söyleyeyim mi? İsmail abi olsa bu kadar güzel yapamazdı. Selam söylemek istersen.
Buradan İsmail abi selamlar.
Abi ben de bir taklit yapabilir miyim acaba?
Buyurun beyefendi, bir de size dahil edelim.
Ne taklidi? Kimin taklidini yapıyoruz?
Sabit Kanca.
Üçüncünün güçücüğüm.
Bak kim var burada.
Aa İsmail Bey.
Ne haber kardeşim?
İyi abi, sen nasılsın?
Demin izledim seni, şöyle köşeden çaktırmadan gözlüğü takıp izliyorum. Sabit Kanca taklidi yapıyor. Helal lan.
Baba izlerim diyorum.
Ama bak Şaban da güzeldi. Bir daha alabilir miyim?
Bir daha yap.
Ramazan.
Çok iyisin ya.
Evet Ramazan. <laughs> Ah canım. Ne diyor bu?